Merhaba, Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle 30 dakika içinde 3 çeşit pratik kahvaltılık hazırlayacağım. Bakalım 30 dakikada 3 tarifi de yetiştirebilecek miyim? Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk tarifim tava böreği, 30 dakika başlasın. Sosuyla başlayalım. Yarım çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta ve yarım çay bardağı sıvı yağı bir kapta karıştırıyoruz. İçi için bir kase beyaz peynir ve maydanoz kullanacağım. Siz dilediğiniz peynirle yapabilirsiniz. Ve son olarak da 3 adet yufkamız var. Tavayı tereyağı ile yağlıyoruz. İlk yufkayı seriyoruz ve üzerine hazırladığımız sostan ekliyoruz. Diğer yufkaları parçalayıp suya batırarak sırayla yufka ve sos olarak tavaya eklemeye devam ediyoruz. Ortasına gelince peynirli harcı koyarak kalan yufkalarla aynı işleme devam ediyoruz. En alta ve en üste serdiğimiz yufkayı suya batırmıyoruz ki böreğimiz hamur olmasın. Yufkalarımız bitince en alttaki yufkanın kenarlarını üzerine kapatıp sosun kalanını dökerek ocağa alıyoruz. Kısık ateşte kontrollü şekilde pişirmeye başlıyoruz.
İkinci tarifimize geçiyoruz. Milföyden çok kolay bir tatlı yapacağım. Milföylerimizi dörde bölerek yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alarak fırına gönderiyoruz. Milföylerimiz fırındayken son tarifimize geçelim. 2 adet patatesi soyup minik küpler şeklinde doğrayarak başlayalım. Patatesleri tavaya alıp ocağın altını açalım. Bir miktar yağ ile kavurmaya başlayalım. Kırmızı ve yeşil biberlerimizi ince uzun şekillerde doğruyoruz. Sucuğumuzu halka halka doğruyoruz. Pişen milföylerimizi fırından çıkartıyoruz. Kavrulan patateslere biberlerimizi ilave ediyoruz. Böreğin diğer tarafını pişirmek için tabak yardımıyla ters çeviriyoruz. Diğer yüzünün de kızarması için tavamızı tekrar yağlıyoruz. Kavrulan biberlerin üzerine sucuklarımızı ilave ediyoruz. Kızaran sucukların üzerine kaşar peynirini ilave ediyoruz. Eriyince kapatıyoruz. İki tarafı da pişen böreğimizi ocaktan alıyoruz. Soğuyan milföylerimizin arasına çikolata sürüyoruz. Ben üzerini çilek ve pudra şekeriyle süsledim. Siz dilediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Bu üç kolay tarifi video çekmeme rağmen 30 dakikada hazırlayabildim. Eminim siz daha kısa sürede yapabilirsiniz. Bu arada yaptığım tarifler 4 kişilik. Siz ölçüleri kendinize göre değiştirebilirsiniz.
Bu tarz konsept videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videomu izlediyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere.